Antalya'da bir vatandaş yıkım kararına karşı çözümü evini rayların üzerinde taşımakta buldu.
Yani şu anda çok komik de bu evi buradan kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde yaşayan Hasan Karateke, yıllar önce tapulu zannederek inşa ettiği evine orman sınırına yapıldığı gerekçesiyle yıkım ve para cezası geldi.
Yaptık evimiz nasıl olsa tapulu diye. Daha sonra bir baktık 2 yıl önce bulunduğumuz yerde tapu yok. İşte ormancılar da haklı olarak gelip zabıt tuttular. Yargılandık falan. 1,5 yıl ceza verdiler bizi. Onlar da tabii görevini yapıyor.
Yıkım kararının ardından pes etmeyen Karateke, tarihi bir olaya atıfta bulunarak evini taşımaya karar verdi. Tıpkı Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürütmesi gibi Karateke de yaklaşık 30 tonluk evini ray sistemleriyle 150 metre uzağa taşıdı.
İşte demir getirdik, altına ray sistemi döşedik. Rayları eğdi, ipleri koparıyor. Yaklaşık 3 günde yaklaşık bir 100 metre getiriyor. Günde 10 metre falan. Ama yani buraya kadar geldi. Bizim için imkansız diye bir şey yok. Sadece zaman alır. Bizim dedelerimiz zaten karadan gemi yürütmüş biliyorsunuz. Hani biz de 150 metre evimizi yürütürüz yani. Biz de onların torunlarıyız.
Elektrik direklerinden raylara, iplerden demirlere kadar pek çok malzemeyle 3 gün boyunca uğraşan Karateke, sonunda evini tapulu arazisine çekmeyi başardı.
Taşınıyoruz. Caner devam et abim asıl. Çek abim sen çek. Çek, güzel gidiyorsun. Harikasın Caner. Çek. Taşınma devam. Caner yapıyorsun bu işi.